Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda ülkemize gelme ihtimali de gerçekten yüksek olan Redmi'nin yeni logosu değişimiyle beraber ilk telefonu Redmi K80 Pro'nun tüm özelliklerine ve fiyatına yakından bakacağız. Ülkemize geldiğinde de detaylı incelemesi kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Ve baştan belirteyim, bu telefonun Poco F7 serisiyle bir alakası yok. Yani o cihazlar tamamen farklı olacak. Redmi'nin K serisi tam olarak amiral gemisi katili diyeceğimiz bir seri ve Redmi K80 Pro gerçekten şaşırtıcı bir telefon. Videoyu başından sonuna kadar izlersen ne demek istediğimi anlayacaksın. Ve burada hem Avrupa hem de Türkiye fiyatından bahsedeceğim. Önce bir telefona yakından bakalım, sonra fiyatla ilgili değerlendirmeyi yapacağız. Şimdi ilk olarak kutu içeriğine bakalım. Kutu tasarımına baktığımda şu ana kadar görmediğimiz oldukça farklı bir tasarımla karşılaşıyoruz. Büyük bir K80 Pro yazısını görüyoruz. Redmi logosu da kutunun alt tarafında ama yine Xiaomi'nin yazılımı olan HyperOS'e geldiğini burada görebiliyoruz. Kutu içeriğinden silikon siyah bir kılıf, telefonumuz Type-C şarj kablosu ve 120 Watt şarj adaptörü ile beraber geliyor. Tasarıma baktığımızda Redmi serisinde her sene olduğu gibi yine bambaşka bir tasarımla karşılaşıyoruz. Kameralar bu kez çok fazla bir alan kaplamıyor ve çift tonlu flash da bu kez bayağı büyük bir şekilde yerleştirilmiş. Kameraların olduğu kısımda parlak siyah bir yapıyı görürken alt tarafta mat koyu gri bir renkle karşılaşıyoruz. Açıkçası tasarım olarak oldukça özgün ve diğer cihazlara benzemeyen gerçekten farklı bir telefonla beraberiz. Kalınlık ve ağırlık kısmında 8.3 mm kalınlık ve 212 gramlık bir ağırlığa sahip. Evet, ince hafif bir telefon değil ama bu sefer ciddi anlamda dayanıklı bir telefonla beraberiz. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Tasarım olarak Redmi K80 Pro'yu beğenmedim ama burada baktığımız zaman özellikle de fiyatına oranla kasa yapısı olarak en iyi cihazlardan diyebilirim. Ve bu telefonun en önemli 3 noktasından biri kesinlikle ekran kalitesi. Tasarım olarak geriye düşse de ekran tarafında bütün amiral gemileriyle yarışabilecek seviyede. 6.67 inç OLED bir panelle gelirken QHD Plus çözünürlük, 526 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Burada HDR10 Plus, Dolby Vision, 5 milyona bir kontrast oranı gibi bir ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojiler burada kullanılmış. Parlaklık tarafında da 3200 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Ekran kalitesi, akıcılık, deneyim ve parlaklık anlamında düşündüğümde ciddi anlamda kusursuz bir telefonla beraberiz. Ve K80 Pro'da beni en çok şaşırtan nokta kesinlikle donanım. Normalde bu fiyat bandındaki bir cihazda olmaması gereken bir işlemciyi, yani Android'in en güçlü işlemcisi Snapdragon 8 Elite'i görüyoruz. 12 ve 16 GB'lık iki farklı RAM, 256, 512 ve 1 TB'lık 3 farklı depolama ile geliyor. Ve depolama biçimi de UFS 4.0. Bu sayede uygulama açılış hızları, yüklemeler UFS 3.1'e göre çok daha efektif. Performans olarak şu anda piyasadaki en iyi telefonlardan biri. Antutu'da bu işlemciyle beraber 2 milyon 600 bini görebiliyoruz. Şu anda piyasadaki en güçlü, en ucuz cihaz diyebilirim. Burada PUBG'de en düşük ayarlar 120 FPS'te herhangi bir FPS drop'u olmadan sabit, oldukça stabil şekilde 120 FPS alabileceğiz. Sıcaklık değerleri ve stabilitenin olduğu grafiği şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve açıkçası oyuncuysanız, telefonda birinci odağınız oyunsa Redmi K80 Pro çok mantıklı diyebilirim ama sadece oyun içinde düşünmeyin. Çünkü 8 Elite'le beraber gündelik kullanımda arayüzde, menüde yağ gibi akan bir telefon. Yani bir telefon alacağım ama performansını aldıktan sonra da 4-5 yıl uzun süre korusun diyorsan uzun ömürlü kullanmak için de bir o kadar mantıklı. Kamera tarafında beklentiyi çok yukarı çıkarmayın. Çünkü burada Note 14 Pro Plus'ta gördüğümüz 50 megapiksellik f1.6 diyaframlı OmniVision Light Hunter 800 sensörünü görüyoruz. Ama burada önemli bir fark var. Artık ana kamerayla yardımcı kameralar arasındaki fark bayağı azalmış durumda. Çünkü yardımcı kameralar tamamen değişti. 32 megapiksellik ultra geniş ve 50 megapiksel f2.0 telemakro kameraya yer verilmiş. Bu genelde amiral gemisi cihazlarda gördüğümüz hem telefoto hem de makro kamerayı aynı anda sunan hibrit bir lens. Ön tarafta da 20 megapiksellik maalesef Full HD 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla 4K 60 ve 8K çekimler yapabiliyoruz. Ama burada en önemli kısım 4K 60 FPS. OIS ile beraber stabilizasyon, titreşimleri engelleme konusunda ilk izlenim yönünde başarılı diyebilirim. Özellikle de aydınlık ortamlarda Redmi serisinden bir cihazda beklenmeyecek kadar iyi bir performansa karşılaşıyoruz. Fotoğraflarda renkler canlılık tarafında da abartıya kaçmıyor. Fotoğraf kalitesi de detaylara çok takılmazsanız yeterli düzeyde diyebilirim ve keskinlik kontrast oranı yönünde de hiç fena durmuyor. Ama bu telefonda birinci odağımız kesinlikle kamera değil. Kamerada değil ama batarya tarafında da çok iddialı bir telefon diyebilirim. Batarya tarafında 6000 mAh batarya, 120 Watt kablolu, 50 Watt'ta kablosuz hızlı şarj desteğini görüyoruz. Sıfırdan 100'e bu bataryayı ortalama 30 dakikada doldurabilecekken performans anlamında baktığımda Snapdragon 8 Elite açıkçası çok verimli bir işlemci değil. 6000 mAh'lik batarya, yani burada 2 güne kadar götürecek gibi bir beklentiniz olmasın. Ama buradaki 6000 mAh'lik batarya önemli bir artı. Redmi K80 Pro bir günü rahatlıkla çıkartacak bir telefon. Zaten 120 Watt'lık hızlı şarjın olduğunu ve kutu içeriğinden bu adaptörün çıktığını düşündüğümde batarya olarak hiçbir anlamda problem yaşatmayacak bir cihaz. Yazılımda da Android 15 ve HyperOS 2.0 ile birlikte geliyor. Arayüzdeki geçiş efektleri, menü akıcılığı, uygulama açılış hızları tam olarak amiral gemisi seviyesinde ve 4 yıl Android, 5 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip. Kablosuz bağlantılarda da üst seviye bir telefonla beraberiz. Wi-Fi 7, Bluetooth 6.0 gibi şu ana kadar hiçbir cihazda görmediğimiz en üst düzey Bluetooth versiyonuyla beraber geliyor ve tabii ki NFC desteği de var. Güvenlik kısmında da ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanımayı görürken IP68 ile beraber 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar, şimdi en önemli kısım fiyat ve değerlendirmeye geçelim. Redmi K80 Pro 12 GB RAM, 512 GB depolamayla Avrupa'da 500 Euro. Yani sarı sitede yurt dışı olarak 20.000 bandında rahatlıkla alabileceğiz. Fakat bu kez Redmi serisinin değişimiyle beraber K80 Pro'nun ülkemize gelme ihtimali de yüksek. Ülkemizde vergiler ve dolar kuruyla beraber düşündüğümde eğer kurlarda çok bir değişim olmazsa fiyatının 32.000 olacağını söyleyebilirim ki eğer ülkemize gelirse bu fiyatlarda özellikle performans ve ekran kalitesi olarak rakibi olmayan bir telefon.
Açıkçası 500 Euro'ya Snapdragon 8 Elite, bu kadar iyi bir ekran, 120 Watt hızlı şarj, 6000 mAh batarya, kaliteli kasasıyla Redmi K80 Pro gerçekten şaşırtıcı bir telefon diyebilirim. Evet, çok estetik bir cihaz değil fakat sunduklarına baktığımda 500 Euro fiyatına oranla kamera olarak da geride kalan bir cihaz değil. Sadece diğer noktalarda çok üst seviye olduğundan kamera bunlara nazaran sönük kalıyor ve fiyatına oranla bir not verecek olursam benden 8.5 aldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Redmi K80 Pro sizce nasıl olmuş? Bu fiyatlara alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Aklına takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda buluşalım. Ülkemize geldiğinde de elime ulaşırsa detaylı incelemesi kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.